Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, video çekeceğiz. Gençler e, şey e, biliyorum iki dört gündür falan video atmadı, o yüzden bugün iki videoda üç video atmaya çalışacağım. Tabi sizi çok da sıkmak istemem. Yani bu kadar e, küçük bir kanalda yani böyle yirmi dakikalık video çekeceğim değilim he. Zaten izlemezsiniz. Gençler, şimdi ben size bir şey göstereceğim. Gençler, bildiğiniz gibi benim bir tane videom vardı. Ee, bu bir gizem mi diye galiba öyleydi, unuttum. Ee, şimdi o gizem, onun şeyini. Tabi bu video hemen durdurup bu videodan çıkıp o, o videoyu izlesin. Çünkü o videoyu izlemeyenler için daha doğru olur. Şimdi e, gençler, bildiğiniz gibi ben demiştim ki her Brawl Pass geldiğinde o karakterin, yani Brawl Pass'in üzerinde olan karakterin o oranda çıkıyor. Tabi bu doğru. Bakın bu sezon yıl öbürkü video izlediğinizde gizem, gizemli e, gizemliydi. E, o yüzden e, şey o yüzden gizemli olduğu için o oranda çıktığı için e, oluyordu. O yüzden yani bu güzel oluyor. E, o o güzel oluyordu aslında. Yani o e, şey olduğu için, yani böyle gizemli fazla olanlar için çok güzel oluyordu. Şimdi Surge'de bu sezon Surge e, efsanevi enderlikte seviyesinde açılıyor derken e, bu bu sezon yeni Brawl Pass geldiği için efsane e, gizemli oranında çıkıyor. O yüzden e, şey o yüzden öyle oldu. O yani güzel oldu yine. Yani bu arada arkadaşımız az on dakika sessizliği aldı yanlışlıkla. Gençler, bu arada arkadaşımızla birazcık oynayalım. Bu arada gençler, şimdi birazcık da gameplay videosu çekeceğim. Tabi o oran e, şeyde o bu maçtan sonra giyeceğim. O oran mega kutu oranında, büyük kutu oranında, gizemli oranında da çıkıyor. Zaten o videoda göstermiştim size. Ee, bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Gençler, e, bu arada yeni yıldız güçleri hakkında da söyleyeyim. Yani bazen benim tahminlerimi de söyleyeceğim. Gençler, şimdi ekstra can yıldız gücü gitti. Tabii ki ben üzüldüm ama gerek var mıydı? Vardı. Birazcık vardı. Ama zaten sekiz bitte çok güzel bir karakterdi. Ama ekstra canı ben doğru buldum aslında.
E, bu arada o yeni gelen yıldız gücü e, onu atıyorsunuz. Onun e, etrafında olursanız sekiz bit hızlanıyor. Tabi bu yıldız gücü bence bayağı gerekliydi. Çünkü e, sekiz bit çok yavaş bir karakterdi. Yani kaplumbağadan yavaş bir tane karakter diyebilirim. O yüzden e, gerek buldum. E, ama şimdi ama ekstraca niye mi gerek buldum? E, zaten sekiz bit yakından o kadar çok vuruyordu ki yani bayağı çok vuruyordu. O yüzden ben bayağı gerekli buldum ama hızlı da hızlısını da gerekli buldum. Yani güzeldi o yıldız gücü. Şimdi geçelim şimdi benim tarafımda anne sevgisi yıldız gücü birazcık sanki nerf getirilebilir. Ee, birazcık nerf, aslında nerf getirir misin yani, ne saçmalıyorum ben. Ve gençler oyuna hiç buff getirmeyen karakter sizce kim? Şu an videoyu durdurup yoruma yazabilirsiniz. Poco. Oyunda oyun e, her güncellemede her güncellemede yani Poco hep buff getirmiyor. Hep nerf getirdi. Şimdi birinci nerf'ü. E, biliyorsunuz ki e, şey şeyin yıldız gücü sekiz ultisini attıktan sonra sekiz yüz hasar veriyordu. Tabi oyuna ilk başladığında e, oyuna ilk açıldığında falan oynandığında o sekiz bindi. Gerçekten sekiz bindi. O yüzden e, yani sekiz bindi. Gerçekten sekiz bindi. Ben bunu Ahmet Faruk'tan öğrenmiştim. Ama oyun e, tabii ki her her zaman şey geliyor. Her zaman nerf. Ama ben gerçekten Poco'ya buff bayağı bekliyorum yani. O kadar bekliyorum ki yani bayağı çok bekliyorum. O yüzden yani güzel olur. Yani hangi buff mı getirilir? Tabii ki o sekiz yüz yıldız güne tabii ki sekiz bin falan gelecek demeyeceğim. Tabii böyle bir bin beş yüz falan gelirse iyi, güzel olur. Çünkü o yıldız gücünü yani kullanmak bile istemezsiniz. Yani kötü yıldız gücü ya. Ama Poco'ya yakışacak bir yıldız gücü mü değil. Değil yani bu kadar kötü bir yıldız gücü değil. Poco'ya yakışacak bu kadar kötü bir yıldız gücü değil tabii ki. Ee, tabii tabii şöyle de olabilir. bin beş yüz istemiyorlar mesela. Tabii yeni bir yıldız gücü yapsınlar. Ee, Yaparlarsa e, şöyle bir yıldız gücü yapabilirler mesela. Yani tam da bilmiyorum ama aklımda da yok şu an. E, ama e, iyi bir yıldız gücü ama aslında şöyle de yapabilir. Niye sekiz yüze indirdiler? Çünkü şöyle de yapabilir Supercell, çünkü Poco'nun ee, böyle yedi yüz can veren yıldız gücüyle kıyaslarsak tabi o eskiden e, yedi yüz hiç kimse seçmiyordu. Ama sekiz yüze indirmek çok gereksiz olmuş. Abi bayağı gereksiz ama Poco da zaten çok iyi bir karakter. Ama Poco'nun en az Süper Ender ya da Destansiya alınması lazım. Ama e, şey ben Colette'i hiç beğenmedim abi ve bu Brawl Pass'i de hiç beğenmedim. Gerçekten hiç güzel değil bana göre. Tabii ki sizlerin için sizin fikirlerinizi ben yar yargılayamam. O sizin sizin düşünceniz. Yani. Bu arada gençler iyi oynuyorum gibi. Oo, aa, on dört yük ne? Gençler bu arada ben Pam'e yeni bir tane aksesuar geleceğini düşünüyorum. Harbi e, güzel bir aksesuar gelirse Pam daha çok kullanışlı olur. Ama ki Pam zaten çok güzel bir karakter. Yani iyi bir karakter. Destansiya of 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 uf. Ne yapıyoruz kardeşim ya? Ölür müsünüz? Öl. Bu arada Pro da çok güzel oynuyor. Gençler, benden bu kadar. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.